Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sıla Beyoğlu. Bugün çok önemli bir konu hakkında konuşacağız. Deprem. 6 Şubat 2023'te meydana gelen Kahramanmaraş merkezli depremde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımızı rahmetle anıyoruz.
Binlerce insanımızı kaybettik, yüz binlerce insan evsiz kaldı, şehirlerimiz enkaza döndü. Ama unutmamalıyız ki onların anısını yaşatmamızın en önemli yolu gelecekte benzer felaketlerde daha bilinçli ve hazırlıklı olmaktır.
Bu video hem depremde kaybettiklerimizi anmak hem de deprem hakkında farkındalık yaratmak için hazırlandı. Unutma, deprem bilinci bir gün değil her gün önemlidir.
Bugün 6 Şubat depremlerinde kaybettiklerimizi anarken aynı zamanda daha bilinçli bir toplum olma yolunda adımlar atmamız gerektiğini de unutmamalıyız.
Deprem konusunda bilgili olmak, hazırlıklı olmak ve önlem almak hepimizin sorumluluğu.
Lütfen bu bilgileri sevdiklerinizle paylaşın. Deprem bilincini arttırmak için küçük de olsa bir adım atın.
Kaybettiklerimizi unutmayacağız ve bir daha böyle acılar yaşamamak için daha bilinçli olacağız. Saygıyla anıyoruz, unutmuyoruz.
Biz düşündük ki çocukların daha dikkatini çekecek ve korkutmadan bilinçlendirecek bir anlatım oluşturmak istedik.
Depreme en hazırlıklı nasıl olabiliriz? Ama bu videoyu sıkıcı bir ders gibi değil de birlikte öğrenerek ve eğlenerek yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi biz markete geldik. Şimdi deprem çantası için gerekli malzemelerimizi alacağız.
Evet.
Hadi.
Bazılarını buradan alacağız, bazılarını da eksiklerimizi de başka yerden alabiliriz. Çünkü her şeyi buradan bulamayız.
Evet. Evet. Ben bunu beğendim. Bunu alıyorum.
Arkadaşlar ben de bunu çok beğendim çünkü buna ben her şeyi doldururum mantıken. Yani Serkan da bende.
Zaten bu iki kişilik okey yani.
Tabii canım, iki kişilik bu anca.
Evet. Şimdi battaniye bulmamız gerekiyor. Yani ince, yani çok takıl ince olmayan bir bizi ısıtabilecek bir battaniyeye ihtiyacımız var. Berelere gidelim.
Şunlar çok güzel. Beni ısıtır bu. Bunu alıyorum ben.
Güzelliğine bakmıyoruz.
Ne fark eder canım güzelliği müzelliği. Bu ısıtır beni.
Evet, bu kalın.
Yün çünkü.
Bu biraz daha kalın duruyor. Ben de bundan alayım.
Yo, o değil o ama.
Evet, ben de böyle bir şapka aldım.
Serkan'a da Noel Babalı.
Ne böyle? Aa, şey asabiliyor musun?
Sana bundan yok mu ya?
Bulamadım ben ondan.
Benim nasibimeymiş.
Bu mu acaba Melih?
Ya bu da olur. Bu da çok güzel.
Evet, biz 3 tane bere aldık.
3 tane.
Şimdi çoraba ihtiyacımız var.
Çok güzel değil mi bunlar?
Çorap alacağız.
Arkadaşlar ben battaniye aldım 2 tane. Biri Serkan'a, biri bana. Sıla'da battaniye varmış evinde.
Evet.
Bende de vardı ama bunlar da çok ısıtır. Ben Sıla'yla sarılırım buna birbirimize. Atacağız üstümüze, sarılacağız şöyle.
Allah göstermesin de yine de.
Allah korusun. Yarım dışımı.
<laughs> Kalın bir çoraba ihtiyacımız var arkadaşlar. Çünkü bizi gerçekten sıcak tutan kıyafetler çok önemli böyle bir durumda.
Şansımıza tam 3 tane kalın çorap bulduk.
Evet, 3 tane havlu çorap hatta.
Dizimize kadar çekip.
Alışverişimiz okeyse yavaştan böyle biz... Evet.
Gıdaya doğru. Bir de şey düdük müdük bir şey alacaktık galiba.
Evet, onları burada bulamazsak en kötü ihtimalle Çakı falan düşünüyoruz.
Hı hı.
Kırtasiye gibi reyonlarda bulacağımızı düşünüyoruz.
Evet. Arkadaşlar biz şimdi aldıklarımız her şeyi arabaya koyup tekrar devam edeceğiz.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi iki tane ıslak mendilimizi aldık ama şu an deprem çantasında kadınlar için en önemli olan şey pet almaya geldik.
Yakına koy. Islak mendil aldım ben de iki tane. Bir Sıla'ya bir bana. Bir de Serkan da bana.
Kadınlar için en önemli ihtiyaç gerçekten pettir. O yüzden çantaya bunu da almak istiyorum. Hijyen açısından. Bir de kuru peçete alacağız. Şimdi ben iki tane de kolonya aldık. Ne olur ne olmaz yaramız olur, işte bakterileri öldürürüz gibisinden. Bunlar çok büyük aslında. Bu kadarına bence çok gerek yok. Ne düşünüyorsunuz?
<laughs> Islak mendil var yeteri kadar bence.
Evet, daha ufak.
Kuru peçeteye gerek yok bence.
Hayır var ama ufak böyle.
Ufak ufak, daha ufak ne kadar bulabiliriz ki ufak?
Tamam o zaman bundan alalım Melih.
Yani çok istiyorsak mesela evden biz koyabiliriz içinden bir tane. Kuru sonuçta tuvalet kağıdı. O da ihtiyacımız var.
Mantıklı, evet. Bir tane tuvalet kağıdı koyarız.
Zeka.
Şimdi iki tane hanım eli aldık ve iki tane de çizi alıyoruz.
3.
Üç tane.
Serkan sen ben.
Evet. Şu an bence biraz daha doldurmalıyız. Protein barı almalıyız. <laughs> Serkan'a.
Serkan da şuradan şöyle bunu uzattı. Buradan nereden? Bu ne ya?
Son kullanma tarihlerine bakalım bu arada. 2 yıl lazım.
Bu ne ya? Sen, bu şey çikolata bisküvi var.
Evet, 2026 mesela son kullanma tarihi. Bu bizim için çok önemli.
Bu da iyi bu arada zeytinyağı ama neyse.
Çok da büyük şeylere girmeye gerek yok bence. 3 tane de çubuk kraker aldık. Şimdi konserve yemeklere gidiyoruz. Evet arkadaşlar, alışverişimizi yaptık. İçeride çekemedik daha fazla ama eve gidince daha neler aldığımızı göstereceğiz.
Detaylıca.
Evet, şimdi eve gidiyoruz. Öncelikle şimdi aldıklarımıza bakalım. Önce benim böyle bir tane pikem var, battaniyem. Melih iki kişi oldukları için
Evet arkadaşlar, biz bir tane koysak da yeterli ama çantayı ben bilerek büyük aldım. Her şey sığsın diye. İki tane battaniye koyuyorum. Yes, go.
iki tane şapka, bana da bir tane şapka.
Evet.
İki tane havlu çorap, bir tane de bana havlu çorap. Erzağımıza geçiyoruz. Erzak olarak şöyle bir bisküvimiz var. Bisküvi, bunlar sizin. Ben böyle prenses yara bandı almak istedim. Prenses yara bandı mı? Ne olur ne olmaz. Tabii ki de Allah göstermesin.
Ben de normal yara bandı. Yani o an canım acırken prensesliğimize bakamayacağımız için normal yara bandı aldım.
<laughs> Bir tane çizimiz var. İki tane de size çizi var.
Yeps.
Bir tane de ıslak tuvalet kağıdımız var. Biliyorsunuz ki böyle durumlarda hijyen çok önemlidir. Ben bir tane de Melihlere ıslak tuvalet kağıdı, bana bir tane ıslak havlu, Melihlere ıslak havlu. Bir tane krakerimiz var. İki tanesi onlara, bir tanesi bana yine. Ya ben bunu aldım ama böyle canım böyle tatlı çeker diye. Çok gereksiz bir şey değil bence bu.
Bence de.
Evet, benim hijyenim için de bir tane pedim var.
Olmazsa olmazımız.
Evet.
Bunu zaten muhakkak çantalarınızda bulundurun. Su.
Evet. Melih kendine barbunya pilaki aldı. Ben de zeytinyağlı fasulye aldım. Şimdi şöyle, bu çantayı aslında 3 gün boyunca hayatta kalabileceğimiz şekilde ayarlamamız gerekiyor. Minimum yani. Biz de elimizden geleni yaptığımızı düşünüyorum. Hanım eller, bir tane de kendime almıştım. Bir tane de Melih aldı. 1 litrelik şöyle bir suyumuz var.
Bunu şöyle koyuyorum.
Bu çantada ne sığdı ha? Hala dağılıyor.
Gerçekten bereketliymiş. İki tane de kolonyamız var. Kolonyayı şöyle koyalım. Şimdi iki tane de fenerimiz var arkadaşlar.
Onları dedik ama.
Ay pardon. İki tane de düdüğümüz var.
Ay tövbe bismillah. Allah öttürmeye inşallah şey olmaz.
Allah korusun, çok korkunç.
Allah'ım bunu inşallah... Ya dur bir cümlemi bitireyim. Allah'ım inşallah bunu kullanmayı nasip etmez.
İnşallah.
Onu ama çantanın içine değil, çantanın kenarına asmanız gerekiyor.
Evet, tam da ona bakıyordum ben de.
Tamam.
Şöyle bağlayalım çantaya. Şimdi şöyle, bizim el fenerlerimiz var ama biz onları arabada unutmuşuz. El fenerleri içinde böyle toplamda 6 tane pil, yedek pil aldık. Zaten içlerinde var ama ben bunu açamadım. Evet, 3 tane Melihlere, 3 tane de bana yedek pil aldık. Birazdan da fenerlerimizi alacağız. Şimdi bizim deprem çantalarımız hazır. Çantan kapanıyor mu?
Kapanır kapanır o.
İnşallah Allah bu çantaları kullanmayı nasip etmesin ama tabii ki de biz bilinçli bireyler olarak sadece hazırlık yapmak istedik.
İnşallah.
Böyle bir duruma hazırlıklı olmak istedik.
Evet. Herkesin evinde zaten olması gereken bir çanta. Bizde yoktu.
Evet.
Biz dedik bunu kurarken bari hep beraber size de gösterelim. Size de örnek olsun. Yapmayanlar varsa onlar da yavaş yavaş da olsa bunları tamamlayıp bence evinin bir kenarına koymalı. Özellikle yatağınızın yakınlarına koyarsanız bence daha mantıklı olur diye düşünüyorum.
Evet.
Bizim çantamız bu şekilde. Eksikleri var. Onları da biraz sonra halledeceğiz.
Hı.
Fener ve çakmak.
Fener, çakmak, bir de powerbank. Powerbank, çakmak ve fener hepsi arabada kaldı. Onların hepsini de ayarlayacağız. Aslında bizim bu kadar panik olmamızın sebebi bugün İzmir'de 4 nokta mıydı? Kaç noktaydı?
5.2.
5.2 deprem oldu ve son 2 gündür 600'ü geçkin İzmir ve çevresinde çok fazla deprem oldu, zaten biliyorsunuzdur. Ve biz bu yüzden biraz bilinçli davranıp önlem almak istedik. Önlem alırken de sizin de nasıl önlem almanız gerektiğini, neler yapabileceğinizi anlatmak istedik. İzlediğiniz üzere biz deprem çantamızı eksiksiz bir şekilde hazırladık.
Şimdi size bir soru. Deprem olduğunda ne yapacağınızı biliyor musunuz?
Çünkü bazı insanlar panikleyip yanlış hareketler yapabiliyor. İşte tam da bu yüzden 7 saniye kuralı çok önemli. Hayatınızı deprem anında kurtarabilecek en önemli 3 hareket. 1. Kapan. Hemen yere çök. 2. Korun. Başını ve boynunu ellerinle koru. 3. Tutun. Sağlam bir yere tutun ve sarsıntı geçene kadar bekle. Deprem anında yapılması gerekenler. Sakin kalın ve panik yapmayın. Çök, kapan, tutun kurallarını uygulayın. Güvenli bir yere geçin. Binanın içerisindeyseniz kapı eşiklerine geçmeyin. Kapı eşikleri asla güvenli değildir. Açık alandaysanız bina, ağaç, elektrik direği gibi alanlardan hemen uzaklaşın. Araç içerisindeyseniz trafik akışını engellemeyecek şekilde güvenli bir alanda durun. Deprem sonrasında sarsıntı geçtikten sonra binadan dikkatli bir şekilde çıkın. Gaz kokusu alırsanız derhal gaz vanasını kapatın ve binayı hemen terk edin. Elektrik şalterlerini kapatın ve açık alev kullanmayın. Yetkililerden gelecek bilgilendirmeleri takip edin. Telefon hatlarını acil durumlar dışında meşgul etmeyin. Umarım ki bir daha deprem gibi dünyada ve Türkiye'de böyle bir felaket daha yaşamayız. Biliyorsunuz ki biz deprem ülkesiyiz ve bundan maalesef ki kaçamıyoruz. Depremden kaçamıyorsak deprem hakkında bilinçlenmeliyiz. Siz de küçük bir bütçeyle deprem çantası hazırlayıp en azından kendi sağlığınızı koruma altına alabilirsiniz.
6 Şubat 2023 depreminde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımızı rahmetle anıyoruz.